Suriye Haseke'de PKK ve DEAŞ arasında başlayan çatışmalar dördüncü gününü geride bıraktı. Haseke'deki cezaevini ele geçiren mahkumlar ve mahallelere sızan DEAŞ'lılar terör örgütü PKK ve Amerikan askerleriyle çatışmaya devam etti. Amerika öncülüğündeki koalisyon güçlerine ait savaş uçakları, Guveryan Mahallesi ve Fırat Üniversitesi'ne bağlı İktisat Fakültesi ile Teknik Enstitü binaları da dahil olmak üzere 6 hava saldırısı düzenledi. Amerika öncülüğündeki koalisyon güçleri çatışmaları gerekçe göstererek Haseke'ye onlarca tır, silah ve mühimmat sevkiyatı yaptı. PKK'nın siyasi uzantısı olan sözde özerk yönetim Haseke'de 7 günlük sokağa çıkma yasağı ilan etti. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi çıkan çatışmalarda 100'ü DEAŞ'lı olmak üzere en az 154 kişinin öldüğünü duyurdu. Yerel kaynaklar bu sayının çok daha fazla olabileceğini iddia ediyor. Amerika ve PKK'nın cezaevine girmek için hazırlık yaptığı, böyle bir operasyonun ölü sayısını katlayacağı dile getiriliyor. Yaşanan olaylarla ilgili çarpıcı iddialar da geliyor. Şam'daki rejim meclisinde milletvekili olan Musab el-Halebi, DEAŞ'lı teröristlerin yüzü maskeli PKK'lılar tarafından kaçırıldığını iddia etti. Lübnan'ın El Ahd Ajansı'na konuşan Halebi, yüzü maskeli PKK'lılar ve Amerika istihbaratı koordineli olarak DEAŞ'lı teröristlerin kaçmasını sağladığını, böylelikle bölgede yeni bir kaos planının devreye sokulduğunu öne sürdü. DEAŞ bağlantılı silahlı bir grup 20 Ocak'ta Haseke'nin güneyinde sadece DEAŞ'lı teröristlerin tutulduğu sanayi hapishanesine bombalı araçla saldırı düzenlemişti. DEAŞ kaynakları 800 üyesinin firar ettiğini iddia etmişti. PKK tarafından liseden cezaevine dönüştürülen sanayi hapishanesinde 54 ülkeden 5000 DEAŞ'lı bulunuyor.